Tabii biz bugün önemli bir toplantı yaptık. Türkmen eğitimle ilgili Erbil'deki, Çifri'deki Türkmen okullarla ilgili. Bu toplantıya Türkmen Eğitim Genel Müdürü de katıldı. Türkmen okullarından öğretmenler, müdürler bu toplantıya katılmıştı. Bizim amacımız bu toplantıda Türkmen okullarına, Türkmen eğitimine destek vermektir. Ayrıca biz daha önce de bazı önerilerde bulunmuştuk. Bu öneriler gelecekte üzerine çalışılır. Özellikle de bizim Erbil'de bulunan şimdi bizim işte lisemiz var, ilkokul var, ortaokullar vardır. Bizim eksik var ondan sonra, yani liseden bitirenler mesela enstitü yok. Onun yanında üniversite yok. Biz ileride üzerine çalışırız. Erbil'de de bir Türkmen enstitüsü, eğitim enstitüsü olsun. Ayrıca bir Türkmen üniversitesi olsun Erbil'de veya bölgede. O yüzden biz ilk önce işte bu 3. sınıftan sonra olan 5 yıllık veya 2 yıllıkta aynı zamanda bir Türkmen Eğitim Enstitüsü mahadi önermişti. Bunun üzerine çalışılır. Şimdi bu yazı öneri işte Divan Başkanlığından Eğitim Bakanlığı'na gönderilip üzerine çalışılır. Bu mühim bir öneridir. Bu hem Türkmen okullarına da burada olan öğrencilerimize de büyük bir destek verir. Ayrıca da bizim biz işte şimdi 2025'tir. Yeni yıl eğitim başlar Eylül ayında. İşte onun üzerine çalışırıq. Yani önümüzdeki süreçte bir Türkmen eğitim çalıştayı veya toplantısı geniş bir şekilde Erbil'den, Çifri'den olan Türkmen eğitimcilerin katılımıyla 2025 ve 2026 eğitim yılı için Türkmen okulları için ne yapmamız gerekir? Çünkü bu Türkmen okulları bizim geleceğimizdir. Gerçekten Türkmen okullarına destek vermek, geleceğe, Türkmen geleceğine destek vermek anlamına gelir. O yüzden bugün herkesin görevidir. Erbil'de olan, bölgede olan, Türkmen siyasetinde olan herkesin görevidir. Türkmen okullarına destek versin. Herkesin görevidir. Türkmen öğrencilerine destek versin. Bu hem milli bir görevdir, hem de bir insani bir görevdir. Aynı zamanda bizim short Zor şartlar altında mücadele verirler. Bizim öğrencilerimiz bugün zor şartlar altında eğitimini alırlar. Hakikaten bizim bugün eğer baktığımız zaman Erbil içerisinde olan eski Erbil haritası üzerine Türkmen okulları var. Yani bu şimdi 93'te bu Türkmen okulları istihdas oldu, açıldı Erbil'de. Bugün 30 yıldan daha fazladır. Erbil genişlenmiş, büyük bir şehir olmuştu. O yüzden coğrafya dağılımı üzerine çalışmalarımız var. Bugün Türkmen öğrencilerimiz uzak semtlerden gelirler mesela bizim Türkmen okullarının eğitimine. Bu zorlukları var. O yüzden bu zorlukları aşmak için gerçekten bu coğrafya dağılımı yapılması lazım. Aynı zamanda da Türkmen okullarında eğitim yapan Türkmen öğrenci için bir zorluk olur, bir zor aşama üzerine bu eğitimi alırlar. O yüzden ben her zaman bunu diyorum. Türkmen öğrenci, Türkmen okulunda eğitim almak bir kahramanlıktır. O yüzden Türkmen okullarına önem vermek veya destek vermek bu hepimizin görevidir. O yüzden biz sürekli Türkmen okullarla ilgili burada eğitimcilerle olan ve hükümette olan, Eğitim Bakanlığı'nda olan, Milli Eğitim Bakanlığı'nda olan bütün yetkililerden bu işi çözmek için bu o sorunlar olan Türkmen okuluna sürekli temastayız, sürekli işbirliği içindeyiz. Gelecekte de Eğitim Bakanlığı'nın da devri önemlidir. Ne şekilde bu Türkmen okullarına Erbil'de olsun veya çift olsun büyük bir destek sağlamamız lazım program konusunda. İşte program olur, menhec olur, Türkmen öğretmenler olur. Yani bugün Türkmen öğretmenlerinde mesela bu yıl birçok öğretmen ve kadro emekli oldu. O öğretmenler yerine mutlaka yeni kişinin tayin olması gerekir. Çünkü bu ihtisas mühimdir. Yani o ihtisas sahibi olan, öğretmen olan mesela ahyada, kimyada, fizyada bunlar ihtisas olan mühimdir. Eğer bu boşluk kalırsa bizim oraya da yeni kadro gelirmese bu Türkmen okullarının da eğitimini, dirasatında etki yapar. Olumsuz yönde tesirat olur. O yüzden biz bütün ne var ise sorunlar üzerine çalışırız. Yani biz bir bakan olarak burada da olan değerli kardeşlerimizle beraber birlikte bunlar önemli bir süreçtir. Gelecekte de daha aktif bir şekilde TK ile olsun, ona YTB de olsun, her zaman bize destek veriliyor bu süreci. Onlar da aynı şekilde, onların da desteği önemlidir bu Türkmen eğitimi için. Önümüzdeki süreçte de yakın zamanda da Erbil'de de bir Türkmen eğitim şurasını veya bir toplantısını veya çalıştayını yapmayı planlarız.